Yere indirin lan.
Alsana ben alayım sana vereceğim ben.
Yere indirin bak.
Şu videoyu çekelim bir dur.
Yere indirin.
Sırayla hepimiz atlayacağız. Hepimiz sallayacağız.
Tamam bırak bırak. Hadi anne.
Atla Miraç.
Bir. Bekle iki, üç, bekle bir dur kız.
Gel Miraç'ı sallayalım, o atlasın Hüseyin.
Çekil biraz.
Ağlama.
Çekil biraz.
Ağlama. Gel bebeğim.
Ne var?
Ha, öbür tarafa. Bir.
Ay.
Git içine. İçine gir. Gel ileri, ileri gel.
Hadi bir.
İpin yanına gel.
Gel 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 gel.
Evet şimdi bir.
İki.
İki. Evet. Yavaş ablası yavaş. Yandım.
Gel anne.
<laughs> Gel şimdi sen atla anne. Gel.
Tamam. Hadi.
Ahmet Hasan atlasın. Git ortaya anne. Yok yok sen git atlayacaksın hadi.
Gel atlayacağım hadi.
Bir. İki.
2, 3, atla.
Üç zıpla hop.
<laughs>
İki.
Dur bir, bekle bir dakika dur. 1, 2, 3, zıpla.
Hop.
<laughs>
Gel Hüseyin salla atlayayım. Gel. Gel yanıma.
Kim girecek?
Ben gireyim hadi.
Çık Ahmet Hasan. Taş atma Miraç.
Anne.
Ya hadi.
Niye?
Salla.
Anne bir daha video çıkacak.
Ya kızım manyak mısın ben? Hem atlayacağım hem çekeceğim. Bırak ya sen, ben çıkmayacağım.
Ha tamam o zaman. Ay diyorum. Ne diyor bu? Hadi 1, 2, 3. Çekil Arasa çekil.
Çek alam.
Yüzüme gelecek çekil.
Gel gel tut şuradan tut.
Gir. <laughs> Video çekmiyorum şu an.
<laughs> Çekiyorum. Yönetmeni patlıyor. <laughs> Yandım.
Tamam anne sen salla.
Bırak, bırak, bırak.
Ben sallamam. Ben atlayacağım bir daha.
Tamam hadi annem atacak bir şeyin geldi alsın önüne.
Buradan tut. Geriden tut.
Oynayınca ki ben oynayacağım.
Tamam.
<laughs> Yağız.
Ay.
Ya Yağız lan.
Ay yoruldum. Ay.
Hadi kim?
Sıra bende, sıra bende.
Tamam gel.
Sıra bende.
Aşkım niye parçalanıyorsun? Bir çizgi ki şöyle.
Hadi 1, 2, 3 salla.
Sen gel.
Al al al.
Zıpla hadi. Gel geri. Geri gel.
Kameraman.
Şimdi güzel salla. Geri çık ya da şöyle tut.
Anne ben sallayacağım.
Şuradan tut. Hı.
1, 2, 3 yapın ha.
1, 2,
Baban ne zaman kolunu kaldırıyorsa o zaman.
1, 2, 2, 3, 3.
<laughs> Ya girsene ne yapsın?
Annem gücün yetmiyor. Ver bana sen.
Ya.
Gel bana. Gel bana gel. Çok dibe gidiyor.
Bekle sana geleyim bekle dur. Arka çekil.
Bana bir şey olmaz sen gel.
O takılacağım sana biliyorum.
Rüzgar ya.
Sen bir daha hadi.
Ben de.
Tamam annem. Tut. Miraç çık. Gel bana, geri gidiyorsun. Uç taraf dar olur.
Libanur 100 gram verdi.
Yedi boşa gitti. <laughs>
Kankam gel.
Gel gel sen git.
Hadi gel Hüseyin. Miraç'la sallayın, ben atlayacağım.
Bir de ben yapacağım.
Bırak. Gel beraber atlayacağız. Abiler sallasın. Hadi. Dur. Bir yüksek.